Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün size mutfağımdan sesleniyorum. Bugün birlikte e, fırında makarna ve yayla çorbası yapacağız. Ben fırında makarnayı nasıl yapıyorum ve yayla çorbasını nasıl yapıyorum size onu göstereceğim. E, bir de patlıcanlı, patatesli, e, etli bir yemek yapacağız. E, sebze yemeği. E, onu göstereceğim nasıl yaptığımı. Bakalım beğenecek misiniz? Eğer benden ilham alıp e, bu yemeği yaparsanız nasıl olmuş, e, yorumlar ne? E, çok merak ediyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Şimdi hemen hızlıca yemeğe geçiyoruz. Çünkü e, yemeği yapmak biraz uzun sürüyor. Bunu editlemek de muhtemelen benim için zor ve uzun olacaktır diye tahmin ediyorum. Hemen bir toka alıp saçımı toplayıp geliyorum. Hemen saçlarımı toplayacağım. İşten geldiğim halimle kıyafetlerimi değiştirmedim. Havalar artık soğuduğu için e, kazak giymiştim üzerime. Hemen malzemelerimi hazırlıyorum önüme. Ne malzeme kullanacaksam ve geliyorum arkadaşlar hızlıca. Şimdi arkadaşlar yayla çorbasından vazgeçtik. Vazgeçmedik aslında. Yapacaktım. Ama e, evde yumurta yokmuş. Yumurta bitti. Dün bizim evde kahvaltı vardı. E, o yüzden bazı <laughs> kahvaltılarda kullanılan eşyalarımızın hepsi bitti. Yumurta zaten tam kahvaltıya yetecek kadar varmış. Kahvaltıya misafir de vardı. O yüzden bitirmişiz. Kalmamış. O yüzden yayla çorbasını şu an yapamıyorum. Hemen hızlıca e, Servet gelene kadar yemek yetişsin diye saat altı şu an. Fırında makarnayı yapacağım. E, makarnayı nasıl bir tavada, tencerede haşlıyorum? E, şöyle, şöyle bir tencere alıyorum. Ee, bunu da haşlayacağım. Normalde yayla çorbası için de şöyle bir tencere çıkarmıştım ama yapamayacağım onu şu an. Aslında makarnayı haşlayacağım için sadece şu tencereye geçsem daha iyi olacak. Çelik büyük tencereye geçiyorum. Çünkü iki çeşit makarna kullanmayı seviyorum ben. Ben biraz değişik bir fırında makarna yapıyorum ama güzel oluyor. Yiyen herkes genelde beğeniyor. Şimdi e, tenceremize makarnamızı koyup e, haşlayacağız öncelikle arkadaşlar. E, o haşlanırken ben diğer malzemelerini ayarlayacağım bir yandan. Şöyle tencerenin yarısına kadar makarnanın suyunu koydum. Siz de şöyle, neyse bir dakika makarnanın altını açayım. Açamıyorum çünkü Servet her gün evden çıkarken unutmuyor ve doğalgazı kapatıyor. Bizim evde hiç kapatılmazdı annemlerde.
O yüzden ben hala alışamadım. <laughs> Bilmiyorum böyle şeyler. Neyse. Şimdi şöyle bir tane süzgecim var benim. Bundan iki tane var hatta bende. Ben pirinç süzmek, süzmek için almıştım bunları. Tam buna göre şurasına kadar doldurduğumda pirinci, e, bize yetecek kadar oluyor. Ya da bulguru e, bize yetecek, hani iki günlük yiyebileceğimiz şekilde pirinç pilavı veya bulgur pilavı yapmış oluyorum. Pardon. Sadece ikimiz tek servetle bu kadar yeterli. Hani yarıdan biraz fazla ama misafir gelecekse şöyle dolduruyorum bayağı arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Şimdi makarna olarak normal Filiz'in bu spagettisini ikiye kırdım.
Ee,
Üstte kalan yarı kısmını koydum. Şöyle tenceremin içerisinde. Ee, bir de bu Ankara makarnanın e, bu klasik diyor. Bu fiyonk makarnasını e, koydum arkadaşlar. Yarım yarım koydum ikisini de. Şimdi burada e, beşamel sosumuzu hazırlayacağım.
Şimdi beşamel sosum için bir su bardağı un koyuyorum. Normal buğday unu. Bir su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Bunu kaldırıyor arkadaşlar. Evet, fazla gibi görünebilir. Ee, bir su bardağı süt koyuyorum. Yarım yağlı süt koyuyorum. Ve şöyle bir kaşık tuz koyuyorum. Şimdi bunları güzelce çırpacağım. Şöyle gösteremiyorum. Ee, şu an biraz şey vıcık bir kıvam var. Hemen çırpıp geliyorum. Şöyle hepsi birbirine geçecek şekilde bunu çırpıyoruz. Bu bir su bardağı ölçüsü genelde benimki için yeterli oluyor. Ben beşamel sosu, e, şeyde ocakta kaynatmayacağım bu arada. Zaten fırında pişeceği için ekstra öyle bir <laughs> zahmete sokmuyorum kendimi. Eğer siz de böyle pratik bir şey yapmak istiyorsanız kaynatmanıza gerek yok arkadaşlar. Ee, ama bir su bardağı süt genelde az gelebiliyor. Şu an kıvamını görebilirsiniz. Hemen zaten karıştı. Bir su bardağı süt biraz az geldi. Biraz daha süt ilave edeceğim. Şuradan hemen ee, yarım bardak gibi biraz daha süt ilave ediyorum. Bu yeterli. Ben şimdi kaşarı rendeleyip bunun içerisine atacağım arkadaşlar. Benimki biraz <laughs> değişik bir fırında makarna. Ama gerçekten çok güzel oluyor. Tavsiye ederim yapmanızı, denemenizi. Şimdi e, kaşarı rendeleyip e, bunun içerisine atacağım. Şimdi bu yıkadığım garnitürleri beşamel sosun içerisine atıyorum direkt.
Çünkü hepsini bir kabın içerisine karıştıracağım ve öyle e, fırına vereceğim arkadaşlar. Çok güzel oluyor ya. Gerçekten deneyin bunu. Mutlaka deneyin. Normal tam yağlı bir kaşar. Bizimkinin markası Tek Süt arkadaşlar. Bunu rendenin şu büyük kısmıyla rendeliyorum. Ee, gördüğünüz gibi şu kadar bir e, kaşar var. Bunu küçük bir alanını kullanmışız. Kaç gram bu? yedi yüz gramlık bir kaşar. Ee, bunun herhalde biz iki yüz gramını falan kullanmışızdır. Şu an benim elimde beş yüz gramlık bir kaşar var. Bakalım ne kadarını kullanıyorum. Göz kararı kullanacağım ben. Yarısı falan gider muhtemelen.
Evet, yarısını
Yarısını rendeledim kaşarın. Bu kadarı benim için yeterli. Bunu geri poşetiyle kaldıracağım. Ee, ne kadar kaşar elde ettiğimi göstereceğim şimdi size. Hemen onu da göstereyim. Ben e, direkt fırın tepsisinin içerisine rendeledim. Etrafa saçılmasını istemediğim için. Şimdi bunları alıp e, bu kabın içerisine bütün malzemeleri karıştıracağım. E, beşamel sosu ve bezelyelerin garnitürün olduğu kabın içerisine koyuyorum. Hemen devir edip <laughs> geliyorum.
makarnamı süzdüm arkadaşlar. Makarnam burada. Ee, gördüğünüz gibi ikisi karışık spagetti ve fiyonk makarnayı karışık haşladım. üç kaşık tuz attım bu arada. Yarım paket yarım paket. Ee, kaşar, garnitür, mısır. Şurada iki parça daha <laughs> kahvaltıdan kalma kurumuş kaşarımız vardı. Ee, onları da koydum. Zaten içerisinde eriyecek. Ve beşamel sos. Beşamel sosa da neler koyduğumu size gösterdim. Bu biraz tuzsuz olabilen bir tarif. Ben o yüzden iki kaşık tuz koymuştum. Şimdi bir kaşık daha tuz ilave edeceğim.
Şimdi makarnamızı e, önce makarnayı almadan önce beşamel sosu ve diğer malzemeleri karıştıracağım. Şöyle bir yemek kaşığıyla birlikte karıştırıyorum. Zaten hemen karışıyor. Sıvı bir karışım olduğu için şu an burada. Kaşığımızı kenara alalım. Makarnayı alıyorum kabın içerisine. Çok fazla değil. Şöyle bir karıştıracağım. Hepsi fazla geldi. Birazını kenara bırakıyorum. Ve makarnayı da karıştırıyorum arkadaşlar. Hemen karıştırıp size kıvamını göstereceğim. Şöyle size kıvamını göstereyim. Tamamen birbirine karıştı. Ee, ve şimdi tepsiye alıyorum. Yavaş yavaş. Bayağı da bir çıktı. Ben bunu tam yaparsam eğer iki tepsi olarak yapıyorum arkadaşlar. Bir tepsiye birer paket hani e, makarna fazla geliyor. E, yarım yarım yaparsanız eğer e, iyi gelir. Onu da ayrıntısını belirtmiş olayım. Şu an benimkinin e, kıvamı gayet güzel oldu. Hemen göstereceğim size de.
Her yerine eşit makarna türlerinin gelebilmesi için uğraşıyorum. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Bunun içerisine kabak rendelerseniz o da çok güzel oluyor bence. Sevmiyorsanız bile kabak, kabak sevmiyorsanız bile deneyebilirsiniz. Şu anda da şu şekilde görünüyor. Ben şimdi e, arka kamerayla da çekeyim, daha net görün. Evet, bu şekilde görünüyor. Şimdi ben bunu hemen fırına vereceğim. Fırını iki yüz derecede ısıtın.
Fırında makarnamız böyle oldu arkadaşlar. Yerken de unutmazsam çekeceğim. Ama kıvamı bu şekilde oluyor. Kızarıyor üstü. Gayet güzel.